Arkadaşlar hoş geldiniz. Dün Alireza Firouzja kazanmıştı ve çeyrek finalde Magnus Carlsen kazanmak zorunda ve öyle bir karşılaşmayı da kazanmayı bildi ve uzatmalara geçtik. Uzatmalarda Carlsen'de görmediğimiz bir şey gördük ve çok heyecanlandı Carlsen. Kalp ritmi yukarılara fırladı. Normalde bu adam 70-80 ile aslında oynuyor. 70-80 kalp ritmiyle oynuyor. Fakat 110'a kadar çıktı. Alireza Firouzja'nın 130'ları gördüğünü biliyoruz ama dün de böyleydi. O yüzden Alireza için çok da heyecan yaptı diyemeyeceğiz. Normal hali bu. Ama Carlsen çok panikledi ve nerede buna ulaştığını da sizlere anlatacağım. Ve isterseniz oyuna bakalım şimdi. Freestyle Chess turnuvasındayız. Birazcık diziliş tabii ki size garip gelebilir ilk kez bu videoları izliyorsanız. Normalde satrançta biliyorsunuz şah E1'de, vezir D1'de olmalı ama burada oyuncular daha hazırlıksız gelsinler, daha keyifli bir satranç ortaya çıksın diye taşların yeri rastgele karıştırılıyor, kurayla çekiliyor ve sonrasında 10 dakika çalışıyorlar oyuncular ve 10 dakika çalıştılar, geldiler bu varyantı oynuyorlar. Uzatmalardayız. Carlsen E4'te başladı artık. Şah E1'de olsa da B1'de olsa da ben merkeze alacağım diyor ve burada Alireza Firouzja daha ilk hamleden yanlış yaptı. H6 hamlesini oynadı. Amacı tabii ki çok belli. Fili buraya atmak istiyor ama doğru bir yaklaşım mıydı ben emin değilim. Yani en azından burada belki ilerleyen zamanlarda F piyonunu oynayıp burada file baktırabilirdi. Ama H6 hamlesi ve fil H7'den sonra Alireza Firouzja çok zaman kaybedecek. Beyazlar hemen D4 ile birlikte merkeze aldı. Yani açılışım ne olursa olsun, ya daha doğrusu pozisyon ne olursa olsun fark etmez. Merkez yine de değerlidir diyor Carlsen. E4'ü D4'ü oraya koydu. Şimdi fil H7 ile beraber burada E4'e bir baskı var. F3'te tutuyorsunuz. Şimdi şah burada olduğunda, at burada olduğunda tabii ki buradaki o siyah kare çok zayıf kalıyordu ama şu an aynısını söyleyemeyeceğiz. Çünkü hem vezir bakıyor buraya, hem at bakıyor, hem de filin çaprazını açmış oluyorsunuz siz. Beyazlar ilk 3 hamleyi rüya gibi geçirdiler. E6 oynandı ve beyazlar artık A4 ile beraber ilerleyen zamanlarda A5, A6 ve bu şaha hemen saldırmak istiyorlar. Amaç da belli zaten. Buradaki fili görüyorsunuz. Hemen hızlıca açılacak D5'ten sonra ve fili E2'ye çok rahat gelebilirsiniz. Veziri buraya aktarmanız da çok kolay ve siyahlar burada fil E7 gibi bir şey oynadılar ve dikkat ederseniz gelişemiyor. Yani burada merkeze bir hamle yapmak gerekirdi. Hemen D5 mi oynamak gerekirdi tam bilmiyorum ama H6 ve E6 ve devamında fillerin buraya çıkması büyük bir zaman kaybı oldu. A5 hamlesi oynanıyor. A6 oynayacak burada Carlsen izin verirseniz. Dolayısıyla A6 burada Ali Reza'dan geldi. At F2 oynanıyor şimdi. At F2'den sonra D5 hamlesiyle beraber merkeze ilk hamle geldi. At D2 ile gelişim devam ediyor. E4'teki baskıyı da tutuyorsunuz burada. At D7 oynandı. At D3'ten sonra at F6. Yani Alireza Firouzja Kafayı buradaki piyona takmış durumda ve bütün gelişmeleri ona göre, yani bütün gelişimleri ona göre yapmış oldu ve buradaki çaprazda bir türlü açılamadı ve burada Carlsen C4 ile beraber oyuna devam ediyor. Harika şekilde merkeze aldı ve taşları gördüğünüz gibi hep istediği yerlere gidiyor ve siyahlar burada at G6 ile gelişime devam ediyorlar. Şimdi size bir sürprizim var burada. Beyazlara ve siyahlara öylesine iki tane hamle oynatacağım. Bir tane böyle oynatalım, bir tane de böyle oynatalım diyelim ki. Burada siyahların ilginç bir hamlesi var. Normalde insanın aklına hiç gelmiyor ama burada bir rok hamlesi var. Ve roklar şöyle gerçekleşiyor. Kısa rokta, yani şah ve kale nerede olursa olsun, sonda artık şah G8'de, kale F8'de olacak şekilde rok atıyorsunuz. Yani şöyle. Rok bu. Çok saçma gelecek biliyorum ama kural kuraldır. En sonda şah G8'de kale F8'de olacak şekilde rok atılıyor. Hatta çok daha ilginç bir şey göstereceğim. Hadi böyle oynatalım, böyle oynatalım ve uzun rok atmak istersek şöyle atıyoruz. Şah C8'de bitti, kale D8'de. Yani normal satrançtaki o rok hamlesinin tamamlanmasındaki yerlerde bitiyor. Ve dolayısıyla burada siyahların ne istediğini az çok tahmin edebiliyorum ben. Veziri D7'ye atacak ve burada rok attıktan sonra diyecek ki gel artık buradaki şahı G1'e saklayabilirsen sakla, saklayamazsan hızlıca seni mat edeceğim burada diyecek. Düşüncesi çok doğru ama burada fil A4'ten sonra veziri öyle D7'ye kaçmak kolay değil. C6 oynarsanız siyah kareler bomboş kalacak ve buradaki fili hemen aktarabilir durumda kalacak burada beyazlar. Dolayısıyla vezir D8 kaçılıyor ve vezir E2'den sonra da burada yine C6 vezir C7 düşünülebilir. Ama C6'ya fil F2, eğer öyle dikkatsizce vezir C7 oynarsanız da fil G3'ten sonra neredeyse vezir düşecek. Fil D6 kapatırsanız da E5'ten sonra buradaki konum artık tamamen kayba doğru gidiyor. O yüzden o çatalı da yedikten sonra oyuna devam etmek mantıklı değil. O yüzden vezir E2, at H5 oynandı. Hem fil F2 fil G3'ü kesmiş oldu. Hem de at F4 gelecek. G3 hamlesiyle beraber burası kesildi. Aynı zamanda kendi planını da aslında bir noktada bitirdi aslında Carlsen. Ama çok da önemli değil. Konumda istediğini yapabiliyor. Fil F2'ye gitmiyor mu? G3'e gitmiyor mu? Tamam, fil E3'e gidebilir ve ilerleyen zamanlarda konuma bakabilir burada. G3'ten sonra C6 hamlesi geldi. Siyah karelere rahat bir şekilde o fili koyamadığı için şu anda beyazlar, siyahlar da C6'yı oynayabildi ve belki de vezir C7 Rok'un hayalini kurmaya devam ediyor. Fil C2 hamlesi oynandı ve at F6'ya geri döndü burada. At F6'dan sonra E çarpı D5, E çarpı D5'e de At E5 hamlesi geldi. Şimdi at E5'ten sonra burada artık G6'ya bir baskı var. F7'ye bir baskı var. Mecburen değişmek zorunda kalabilirsiniz ama eğer burayı değişirseniz D çarpı E5, fil çarpı C2, kare çarpı C2 ve burası istekte kaldığı için at D7'ye döneceksiniz. Ve sonrasında da en kötü ihtimalle burada C çarpı D5 de var. At B3 de bilgisayarın önerdiği hamlelerden bir tanesi. Ya da F4 oynarsınız ve ilerleyen zamanlarda burada yani siyah karelerde belli sıkıntılar olacak. Hatta fili de böyle at buradan kalkarsa fili B6'ya atıp ondan sonra bir şeyler oynayabilirsiniz. Bunu oynamak istemiyor kuşkusuz ama Alireza bunu istemeyip at H8 oynadı. Yani şu F7'yi at H8'le ben tutacaksam hiç tutmasam daha iyi gerçekten. At H8'den sonra taşlar geri geri gidiyor. Fil H7'ye bir de at H7 ve artık beyazlar konumda çok üstün. CD5, CD5'ten sonra kale kesti. Vezirle aldı ve at B3'te hem A5'i tutmaya devam ediyor. Hem şah A2 kale C1'i hazırlıyor. Hem at C5'e bakıyor. Her şey var artık ve burada at G5 hamlesi geldi. Şah A2'ye gidiyor kale C1 için. Dolayısıyla vezir oradan çekildi. Kale C1 ile C hattı beyazların bir de üstüne üstlük. F6 ile beraber de buradaki at istekte kaldı. Şimdi atı eğer bir yere dönerseniz burada şöyle bir sıkıntı oluyor. Mesela at G4 gibi yanlış bir hamle oynatalım. Vezir A4 ver şahı. Şah kaçtı. Vezir B3 de alabilirsiniz ama E7 düşecek. Önce bir fil B4 ver burayı diyorsunuz. At C5 ve vezir B5. Buradan sonra siyahların eşitlediğini söylüyor bilgisayar. Ya da burada A5'i belki alma ihtimaliniz olabilir. Ve burada en azından siyahların oyunu eşitlemeye fırsatı oluyor. Yani benim elim hemen at D3 gibi bir şeye giderdi ama bu da olmayınca beyazlar diyor ki H4 oynayayım. Çünkü ilerleyen zamanlarda F çarpı E5, D çarpı E5 oynanırsa bu filin çaprazı çok tehlikeli olacak. İsterseniz oynayalım. F çarpı E5'e bilgisayar diyor ki bunu HG5'i belki de boş ver. D çarpı E5 oyna. At E6, vezir C2 ve buralardan oyunu devam ettir. Tabii ben sanmıyorum Carlsen F çarpı E5'e D çarpı E5 alsın. Çünkü burada direkt kesmek ister muhtemelen. En kötü ihtimalle burada filin de çaprazı açılmış olur. O yüzden H4'ten sonra ben bunu düşünmüyorum ki muhtemelen Alireza Firouzja da düşünmüyor. At H3 hamlesini oynadı ve dedi ki G1'deki fili ver. İşte bu noktadayız. Bu konuma dikkatli bakın. Fil istekte. Bu fili eğer alabilirse artık buradaki atı feda etmenin de durumu kalmayacak. Çünkü siyah kareler pek bir anlam ifade etmiyor. Geçtik ve Carlsen burada inanılmaz bir heyecan yaptı. Yani kalp ritmi 100'ün üstüne ilk defa çıktı bu turnuva boyunca ve tam bu konumda.
Hesaplarken atı bırakmaya karar verdi ve bu at fedasında Carlsen vezir C2 oynuyor. O atı bırakıyor. Belki at G1'e de bir yani açık kapı bırakıyor ve kalp ritmi 105'i görüyor ki rekoru da kırmış oluyor böylelikle, kendi rekorunu. Ali Reza'nın kalbi zaten 110'larda, yani o da feci durumda. Ve buradaki amaçlardan bir tanesi de eğer burayı alırsanız vezir C7 şah, şah A7'den sonra yani en kötü ihtimalle burada D çarpı E5 alabilirsiniz diyeceğim ama at G1 burada çıka geliyor. O yüzden vezir B6 daha mantıklı. Şah B8'e de şimdi file 3 oynuyorsunuz ve sonunda da işte bu vezir C7'yi tekrardan istemiş olacaksınız. Belki vezir D8 gibi bir şey oynanılabilir ama ona da at C5 gibi bir varyant var ve bunun devamı yine de kazanca götürüyormuş bizleri. Mesela eğer burayı alsaydık at D7, şah burada A7'ye gittikten sonra da böyle bir mat oluyor ama Carlsen yani gerçekten bunu hesaplarken atı bırakırken eyvah demiş midir diye düşünüyorduk ya. Kalp ritminden işte bunu anlayabiliyoruz. Carlsen de tam emin değil bunu oynarken. Vezir C2 oynandı. Fil D6 ile beraber C7 savunuluyor. Kalp ritmi hiç düşmedi Carlsen'in burada. Fil E3 oynandı ve şah A7'den sonra burada F4 hamlesi oynanıyor. Ve kale D8'den sonra burada bir şekilde aslında Alireza Firouzja kendine de şah A8'i mi hazırlamaya çalışıyor nedir? Kale D8 oynandı. At C5 hamlesi geldi. Amaçlardan bir tanesi vezir B3 ve B7'den mat etmeye çalışmak ve derken vezir B5 ve Carlsen'in eller ayaklar titremeye başladı. Burada vezir B3 oynadı 3 saniye kala ve kalp ritmi 110'u buldu ve bu hamlenin yanlış olduğunun farkında Carlsen. Bulamadı burada. At E6'yı bulması gerekiyordu ama at E6 da kolay bir varyant değil. Kale E8'den sonra at G7 ve bir ara vezirin A5'i istediği varyantlar var. Araya vezir A5 sıkıştırabilirsiniz ve Carlsen bunu bulamayıp panik yaptı. Vezir B3 ile beraber kalp ritmi 110 ve burada tek hamle var. O da fil C5 hamlesi. Konumu eşitliyor. Vezir B5, A B5 ve kale C5'ten sonra F çarpı E5 oynayacaksınız ve bu konum işte beyazlara o kadar da net bir berabere de değil ve at önde kalmış oluyor siyahlar. Ama Alireza bunu göremedi. Vezir A5 ile beraber o piyonu almak istedi. Ama şah B1'den sonra buradaki şah artık çok korunaklı bir yerde. Vezir B5'e vezir çarpı B5. Burada A çarpı B5 ve at E6. Şimdi Alireza bir piyon kazandı A5'ten ama sıkıntılardan bir tanesi atlar çok içeride kaldı ve artık buradaki atı kaçabilecek bir pozisyonu da kaldı aslında beyazların. O yüzden sıkıntılar başlıyor. Kale G8 oynandı, G7'yi tutmak istedi ve kale H1'den sonra buradaki ata veda ediyorsunuz. Şimdi sıkıntılardan bir tanesi F5.
D çarpı E5 alırsanız burada hem fili vereceksiniz, hem burada şahı çektiniz, hem de atın gidecek yeri kalmadı. O yüzden siyahlar bir anda bu vezirleri değişince kötü kalmış durumdalar. Şah B8 ve buradan sonra kale H3 hamlesi oynandı. F5, D5'ten sonra Carlsen'in <laughs> kalp yavaşlamaya başladı ve Carlsen kazandığının artık farkında. File 7 oynanıyor. Kale H1 ve şah C8'den sonra kale C1, şah D7 oynandı. Olabildiğince tabii oraya gelmeye çalışıyor ama F5 ve buradaki atı yani çıkmak da çok zor. Kale burada G7'yi savunur vaziyette kaldı. Şah da burada tehdit altında, gördüğünüz gibi kale C7 oynanacak ve Ali Reza'nın kalp de yavaşlamaya başladı artık. Dayanamıyorlar oyuncular ve burada fil D8'den sonra kale C5 ve Ali Reza oyunu terk ediyor. Çünkü artık yapacak çok da fazla bir şey yok burada. Çünkü hem D5'i istiyorsunuz, hem buradaki taşlar çıkmadı, hem de normal şartlarda Carlsen'e burada beraberlik yetiyor. İlk rapid oyunu kazanmıştı ve böyle bir karşılaşmayı Carlsen kazanıyor. Yani onun da heyecanlandığını görmek gerçekten güzel. Çünkü hep böyle 70-80'lerde kalp olunca dedim ki bu adam gerçekten satranç için doğmuş, hiç heyecanlanmıyor. Ama onun da heyecanlandığını görmek güzel. Bakalım ilerleyen zamanlarda neler olacak ama Ali Reza Firouzja elendi. Carlsen ise Nodirbek Abdusattorov'la oynayacak. Çok heyecanlı karşılaşmalar bizleri bekliyor. Tekrardan bu ekranlarda buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.